Haftalık Turgutlu Belediyesi Haber Bülteni'nden merhaba. Ben Yeliz Çakmak. Başkanımız Çetin Akın, Tele bir ekranlarında yayınlanan Ege Saati programının konuğu oldu. Başkanımız Akın, gündeme dair değerlendirmelerde bulunarak hayata geçirdiğimiz ve gerçekleştireceğimiz çalışmaları anlattı.
İki yılda e, bizim biliyorsunuz siz de söylediniz konuşmanızın başında tarım ağırlıklı bir e, ilçeyiz. Evet. E, ve ova yollarımız berbat durumdaydı. Yani bizim çiftçimiz ovasına gidip ürününü hasat edemeyecek noktadaydı. Giderken traktörlerinin lastikleri patlardı, traktörleri devrilirdi, araçları devrilirdi. Böyle bir noktada çok kötüydü. Bir asfalt şantiyesi kurduk. Geçen yıl yetmiş kilometre ova yolu. Bu sene şu ana kadar elli kilometre civarında bir ova yolu. Yaklaşık bir buçuk ay sezonumuz var daha önümüzde. Sezon sonuna kadar da hedefimiz yüz elli kilometreye ulaşmak. Yani geçen yılla bu yıl yaklaşık yüz elli kilometre ova yolunu asfaltlamış olacağım.
Hı hı.
Şimdi en büyük, ben de bir çiftçi çocuğuyum. Kendim tarlalarım da var. Ee, en büyük duayı çiftçilerimizden alıyoruz. Müthiş. Yani şimdi vatandaşımız şeftalisini bir öyle koyuyor. Hale götürünceye kadar hurda oluyordu. Suluk oluyordu şeftaliler.
Hı hı.
Halde bir değeri kalmıyordu. Malın değeri kalmıyordu. İşte eriği ona keza, armutu ona keza, üzümü ona keza. Yani on dakikada gidecek olduğu yolu yaklaşık bir saatte gidiyordu. E, araçlarının e, deformasyonu ona keza. E, biz ova yollarımızın tamamını şu anda ana yolların yüzde seksenini e, asfaltlamasını bu yıl sonu itibariyle bitirmiş olacağız. E, onunla yetinmedik. Bu sene Gökkaya mahallemiz var. Ahmetli Belediye'mize bağlı.
Hı hı.
Belediye başkanımız AK Partili olmasına rağmen e, ilişkilerimiz iyidir. Bir merhabamız vardır. Aynı ovanın çocuğuyuz.
Hı hı.
E, gittik. E, onun da ova yollarını, yani bizim e, hemşehrilerimizin de kullandığı ova yollarını da e, asfaltlamaya başladık. Bu da bizi mutlu ediyor tabii.
Hı hı.
Yani onlar da bizim hemşehrimiz.
Çok güzel. Tabii ki.
E, bizden destek istediler. O desteği de verebilecek duruma geldik. E, bunun yanında işte Mustafa Kemal Mahallesi'nde sözümüz vardı. Bir kreşle taziye bir sözümüz vardı. E, o projemizde Genel Başkanımız gelip temelini atmıştı. Sayın Kılıçdaroğlu gelmişti. E, en hızlı gerçekleştirilen proje altı ay sonra e, önümüzdeki Cuma günü teslim alacağız artık. Anahtarını altı ayda bitirmiş oluyoruz. Bir taziye evi ve kreş.
Hı hı.
E, Urganlı Mahallesi, mahallemizde düğün salonu sözümüz vardı. E, onun da yüzde yetmişi tamamlanmış üzere. Yaklaşık e, zannediyorum Ekim ayının sonunda da onu teslim almış olacağız. E, yedi tane mahallemize çocuklarımızla ilgili halı sahalar yaptım. Benim en keyif aldığım çalışmalardan bir tanesiydi mesela. Bir de e, o yaptığımız halı sahalara e, orada yaşayan hemşerilerimizin isimlerini verdik. Kazada kaybettiklerimiz veya işte e, o yaşadığı yere bir katma değeri olmuş vatandaşlarımızı aradık, bulduk. Onların isimlerini verdik. E, mutlu oluyoruz yani bu tür işleri yapmak. Özellikle ben sporla ilgili kısmında Turgutlu'da çok ciddi faaliyetler gösteriyorum. Yani bir tane kadın basketbol takımım var mesela.
Evet.
Manisa bölgesinde hiçbir belediyenin de olmayan bir kadın basketbol takımımız var. Süper Lig'in bir altında mücadele ediyorlar. Bunu da kadına şiddetle ilgili bir şeyimiz olsun, farkındalığımız olsun, bir duyarlılık hissettirelim diye yaptığımız bir çalışmaydı ama başarı oldukça da biz mutlu olduk. Yukarı yukarı gidiyoruz.
Çok güzel.
E, altyapımızda yaklaşık dört yüze yakın kız çocuğumuz oldu. E, bu ayrı bir mutluluk.
Sanayi Çarşısı projemizde görev alan personel ve firma yetkilileri ile öğle yemeğinde buluşuldu. Ardından Gönül Halı firmasının Çatalköprü mahallemizde öğrenciler için düzenlediği hamburger etkinliğine katılındı. Cumhuriyet Halk Partisi Ahmetli İlçe Başkanı Halil Buran ve yönetimini Başkanımız Akın, Başkan Yardımcılarımız ve İlçe Gençlik Kolları Başkanı Esin Küçükler ile birlikte ziyaret etti. Ayrıca Ahmetlileri esnafla bir araya gelinerek proje ve çalışmaları hakkında bilgi verildi. Düzenlediği önemli organizasyonlarla gelenekleri kentte yaşatan belediyemiz Yörük Mehmet Yağlı Güreşlerine hazırlanıyor. Geçtiğimiz yıl Kırkpınar havasında yaşanan yağlı pehlivan güreşleri bu yılda güreş severlerin beğenisini kazanacak. Türkiye'nin ünlü baş pehlivanları Ali Gürbüz, Cengizhan Şimşek, İsmail Balaban, İsmail Koç, Orhan Okulu, Recep Kara ve Menderes Saltık başta olmak üzere altmış baş pehlivanın Er Meydanı'nda kol bağlayacağı Turgutlu Belediyesi Yörük Mehmet Yağlı Güreşleri sekiz Ekim Cumartesi günü Irlamaz Rekreasyon Alanı Amfiteyatro'da yapılacak. Müsabakalar saat dokuz sıfır sıfırda başlayacak ve gün boyu sürecek. Yağlı Pehlivan Güreşleri kapsamında yedi Ekim Cuma günü saat on sekiz sıfır sıfırda baş pehlivanların katılımıyla belediye hizmet binamızın önünden kortej yürüyüşü de gerçekleşecek. Belediyemiz, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü arasında mesleki teknik ve genel kurslar düzenlenmesine dair protokol imzalandı. Başkanımız Çetin Akın'ın makamında gerçekleşen imza törenine İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Ölmez, Halk Eğitim Merkezi Müdürü Hüseyin Şahin, Başkan Yardımcılarımız Fırat Onat ve Ahmet Taşkan katıldı. Başkanımız Çetin Akın, kentimizde faaliyetlerini sürdüren amatör futbol takımlarının temsilcileriyle bir araya geldi. Görüşmede amatör futbol takımlarına iki bin yirmi üç yılında sağlanacak desteklerin detayları konuşuldu.
Kent Konseyi Başkanımız Deniz Bezen ve Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyelerimiz ile Başkanımız Akın bir araya gelerek ileriye dönük plan ve projeler ile ilgili görüş alışverişinde bulundu. Belediyemiz tarafından Haziran ayında başlatılan müze sohbetlerinin sekizincisi geçtiğimiz akşam gerçekleşti. Kent müzemizin bahçesinde gerçekleşen etkinliğin konusu ise yüzüncü yılında işgalden kurtuluşa Turgutlu oldu. Başkanımız Çetin Akın, eşi Sabriye Akın, Manisa Milletvekili Bekir Başevirgen, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Hüseyin Oğuz ve başkan yardımcılarımız ile birlikte Manisa'mızdaki il ve ilçe kadın kolları ile yönetim kurulu üyelerini misafir etti. Belediyemiz ev sahipliğinde otuz Ağustos yedi Eylül tarihleri arasında düzenlenen Zafer Bayramı, Bağ Bozumu ve Kurtuluş Şenliklerinin yoğun ilgiyle takip edilen etkinliklerinden biri olan geleneksel rahvanat yarışları dolayısıyla Turgutlu Rahvanatçılar Derneği Başkanımız Çetin Akın'a, başkan yardımcılarımıza ve daire müdürlerimize teşekkür ziyareti gerçekleştirdi. Ziyarette rahvanat yarışlarının gelecek dönemlerde yapılması yönünde değerlendirmelerde de bulunuldu. Başkanımız Çetin Akın, eşi Sabriye Akın, başkan yardımcılarımız ve daire müdürlerimiz Turgutlu Arnavut Kültür Derneği ev sahipliğinde düzenlenen kahvaltı organizasyonunda hemşehri dernekleri yöneticileriyle bir araya geldi. Kahvaltı organizasyonunda gündeme dair görüşmeler de gerçekleştirildi. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz kent genelindeki çalışmalarına devam ediyor. Bu çalışmalar kapsamında Ergenekon Mahallesi İsmailcik Deresi Sokak'ta beş bin metrekarelik parke döşeme çalışmaları sürdürülüyor. Recber, Şehit Mahmut Tuğrul, Seyfi Demirsoy, Badem, Alakuş, Gürleyen, Canseven ve Kavak Sokak'ta parke tamirat çalışmaları gerçekleştirildi. Su dolum istasyonu çalışmasına bir yenisi daha eklendi. Ekiplerimiz tarafından Yeniköy mahallemize su dolum istasyonu kuruldu. Servili Tepe ile Irlamaz yolu üzerinde asfalt yama çalışmaları yapıldı. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerimiz Turgutlu'muzun çehresini değiştirmeye devam ediyor. Ekiplerimiz tarafından Irlamaz Rekreasyon Alanı'nda yer alan antrenman sahalarındaki mevcut tel örgülerin yenileme çalışmaları yürütülüyor. Söz konusu bu çalışmayla eski ve yıpranmış durumunda olan tel örgüler yeni ve temiz görünüme kavuşmuş olacak. Bununla birlikte antrenman sahalarının girişlerine ve çevrelerine güvenliğin sağlanması amacıyla çit yapım ve ekleme çalışmaları da gerçekleştiriliyor. Ekiplerimiz ayrıca sekiz Ekim Cumartesi günü Irlamaz Rekreasyon Alanı Amfiteyatro'da gerçekleşecek olan Turgutlu Belediyesi Yörük Mehmet Yağlı Güreşleri'nin öncesinde amfiteyatroda tel örgü montajına gün boyu devam etti. Daha güzel bir Turgutlu için tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz.